Merhaba arkadaşlar. Çekim ekleri konusunun ikinci parçasını bugün sizlerle anlatmaya çalışacağım. Fiil çekim ekleri 2 adını verdiğimiz bu çalışmada fiillere getirilen ekleri, ardından da yapım eklerini anlatacağım. Çekimli fiil kavramını önce bilmemiz lazım. Çekimli fiil ne demek? Bir fiilin, fiil soylu, fiil kök ya da gövdesi olan bir fiilin zaman ve kişi kavramlarına bağlı olarak çekimlenmesini anlıyoruz. Geldik. Şimdi bu kelimeleri ekine köküne ayırdığımızda ne görüyorduk? Gel, fiil kökü bir eylemdir ve bu bir fiil yüklemdir. Di, kip kavramlı ektir ve zaman anlamı taşır. Bu kip illa her zaman zaman eki olmak zorunda değil. Tasarlama kipleri, dilek şart kipleri, emir kipi, gerekli kipi olabilir. Ve en sonundaki ekimiz de kişi eki, o eylemi kimin yaptığını anlatan kişi eki. Dolayısıyla fiil çekim eklerini anlatırken kabaca sizlere kip eklerini ve kişi eklerini aktarmaya çalışacağım. Devam ediyoruz. Şimdi fiil çekim eklerini bu bağlamda iki başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi kip ekleri, ikincisi kişi ya da şahıs ekleri dediğimiz ekler. Kip ekleri de kendi içinde iki alt gruba ayrılıyor. İlki haber kipleri ki zaman ekleri diye öğrenmiş olduğunuz geçmişte bildiğimiz ekler haber kip ekleri. İkincisi de dilek ya da tasarlama kip ekleri. Başlayalım. Haber kipleri. Bizler haber verirken kullandığımız eylemlerde bunları kullanıyoruz. Yani zaman ekleri. İçinde zaman kavramı varsa, bir kipin içinde zaman kavramı varsa biliniz ki bu kipe biz haber kipi diyoruz. O nedenle 5 tane zaman ekimiz var. Mış, miş, muş, müş öğrenilen geçmiş zaman, gelmiş, okumuş, yazmış gibi mutlaka yüklem olmak zorunda, unutmayalım. 2, dı, di, du, dü, tı, ti, tu, tü bilinen geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman dediğimiz kavramımız geldi, gördü. 3, yor, şimdiki zaman eki, geliyor, gidiyor, okuyor, yapıyor. 4, acak, ecek, gelecek zaman eki, o gelecek. 5, R, ar, er, ır, ir ya da maz, mez olumsuz geniş zamanda olabilir. Bunları da geniş zaman eki diyoruz. Bu zaman kavramlarını tüm kişilere göre çekmek mümkün. Dilek tasarlama kipleri ne arkadaşlar? Unutmayalım. Dilek şart kipi olarak da bazı kaynaklarda görüyorsunuz. Bu kiplerde zaman kavramı yoktur. Onun yerine gereklilik, şart, istek ya da emir anlamları içerirler. Gereklilik kipinin eki neydi? Malı meli. Fiil, herhangi bir fiil kök ya da gövdesine uluyoruz. Gelmeliyim, görmeliyim, anlamalıyım, sevmeliyim biçimde tüm şahıslara göre çekebiliriz. İkincisi koşul ya da şart kipi sa, se, gelsem, gelsen, gelse diğer şahısları çekebiliriz. 3. İstek kipi AE.
Geleyim, gelmek istiyorum, gelesin, gelmeni istiyorum biçiminde ifadeler var. Hepsinde ortadaki ekimiz, kip ekimiz A, E eki olacak. Bazı çekimlerin istek kipinde çok işlek olarak kullanıyoruz. Bazılarını kullanmıyoruz. Emir kipi birinci tekil ve birinci çoğul şahıslarda kişi ve grup kendine emir vermez mantığından yola çıkarak bunların çekimi yok. Sen gel, o gelsin. Bakınız emir veriyoruz, o gelsin. Siz gelin ya da siz geliniz biçiminde onlar gelsinler. Emir kipleri de önemli bir nokta. Geldik kişi ya da şahıs kavramlı eklere. Demin dersin başında söylediğimiz formülü unutmayalım. Çekimli fiillerde kip kavramlı ekten sonra gelir. Fiilin kim tarafından yapıldığını gösterir. Çekelim. Burada gelmek eylemine göre çekimledik. Geldim, geldin, geldi, geldik, geldiniz, geldiler. Dikkat çekici bir şey var burada. Üçüncü tekil şahıslarda arkadaşlar kişi eki yoktur. Biz ama bunun o şahsı tarafından yapıldığını anlarız. Dolayısıyla bunu da gözden kaçırmayalım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, bu eklerin benzerlerini biz daha önce aslında bir konuda anlatmıştık. İyelik ekleri kavramında. Mesela bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu anlatan eklerdi. Vatanım kelimesi ya da kalemim kelimesi. Burada ya da kalemin, kalemi, kalemimiz gibi ekler birbirine çok benziyor. Neyi burada dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer çekimli bir fiile geliyorsa o fiilin kim tarafından yapıldığını anlatan eke kişi eki, bir isme gelip o ismin kime ait olduğunu anlatıyorsa da onun sahibi anlamından bir varlığın sahibi var. Ona da iyelik eki adını veriyoruz. Bu noktayı lütfen karıştırmamaya özen gösterin. Artık yapım eklerine geldik. Çekim eklerini bitirdik. Yapım ekleri neydi? Sözcük kök ya da gövdelerine gelerek yeni anlamlı sözcük türetmeye yarayan, sözcüğün anlamını hem de türünü değiştirebilen eklere biz yapım eki adını veriyoruz. Türkçenin zengin bir dil olması, sözcük sayısının fazlalığının temel sebebi sözcüklerin köklerine getirilen yapım ekleridir. Dörde ayırıyoruz. İsimden isim yapan yapım ekleri. Kısaca I, I, Y, E biçiminde göstereceğiz. 2. İsimden fiil yapan ekler I, F, Y, E biçiminde. 3. Fiilden isim yapan yapım ekleri F, I, Y, E. 4. Fiilden fiil yapan yapım eklerini de F, F, Y, E biçiminde kodlayacağız. İsimden isim yapan yapım ekleri. Ne anlıyoruz? Kökü isim olacak, isim kökü olacak. Arkasından öyle bir ek gelecek ki isim kökünden türemiş yeni bir isim yapmış olacağız. Lı, li, lu, lü. Tuzlu, köylü. 2. Lık, lik. Luklük de olabilir. Boşluk, gözlük.
3 sız, siz, sus, süs, sensiz, sessiz, cansız, bensiz. Bu isim soylu sözcüklere de gelir. Yani mesela zamirlere gelebilir. Onsuz yapamıyorum. Bensiz günün nasıl geçti gibi zamirlere de gelebilir. Sız, siz, olumsuz isimleri olumsuz yapan bir ek sız, siz. C, C ekimiz 4, avcı, işçi, ünsüz benzeşmesi kuralına uyabilir. C, C, ç, ç biçimi olabilir. Çiçekçi, kitapçı gibi. 5 cık cik eki, ufakcık, ufacık, büyük, büyükcik, büyücek, ince, incecik gibi. Çağçe eki, cace, çağçe eki Türkçe, Almanca, cakcek, yavrucak. 8 RR sayı isimlerine geliyor. Onar onar, beşer beşer gibi. 9 daş, deş, taş, teş, yoldaş, meslektaş. 10 dem, gündem, o günün gündemi gibi düşününüz lütfen. Dolayısıyla isim kökünden tekrar yeni bir isim türetmiş. T, T yansıma isimlerine gelerek şırıltı, fısıltı, tıkırtı gibi kelimeler türetmeye yarıyor. 12 ıncı ince, birinci sonuncu, ımsı imsi, acımsı, mavimsi, fiilimsi, anlamı daraltan ekler olduğunu unutmayınız. 14 cılcil yine çılçıl ekleri, evcil, etçil, otçul. 16 leyin, sabahleyin, öğleyin, akşamleyin. 17 imtrak, yeşilimtrak, anlamı daraltır, yeşile çalar anlamı verir. 18 Z, ız, iz, ikiz. Eski Türkçe'de kullanılan bir ek çoğul eki larlerin yerine geçiyor. İkiz, topuz, üçüz kelimelerinde. 19 sığsı, çocuksu, kadınsı gibi, çocuk gibi davranan, kadın gibi davranan anlamı yine daraltıyor. 20 ak, ek eki, sol, solak, ben, benek, baş, başak. Şimdi burada kafanızın karıştığını düşüneceğim. Ne alakası var ben ve benek? Mesela köpeğin üzerinde kırmızı benekler vardı, siyah benekler vardı. Ben insanın yüzündeki siyah noktacık, benek de bununla bağlantılı. Başak, buğday başağı. Buğdayın başak verdikten sonra en tepesindeki ifadeyi biz başak diyoruz. Yani en tepede bulunan başak vermek. Dolayısıyla baş, başak. Anlamsal bağını sanıyorum daha rahat kavradınız. Dolayısıyla baştan, baş isminden türediğini gözden kaçırmayalım. 21 Ç, aç, eç eki, anaç, topaç, kıraç. Buradaki kır, kırmak eylemiyle ilgili değil arkadaşlar. Buradaki kır bir tek olmayan, verimsiz anlamında, kırlık, kırlar anlamında kullanılmış. Yine ismi isim yapmış. IA yön isimlerine geliyor. Günden güney, güneşe bakan, kuzdan kuzey, soğuk yön anlamında. Eski Türkçe kuz, buz gibi soğuk anlamı taşıyor. Bir birey, düz, düzey. 23 kan, başkan. Gövde de olabilirdi. Çalış, mesela burada başkan, gürgen kelimeleri, gangen ekleri de verilebilir. 24 sıl, sul eki, varsıl, yoksul. 25 sal, kumsal.
26 şın, sarışın, 27 ın, yazın, kışın, demin, 28 man, men, göçmen, kocaman, küçümen mesela böyle küçükmen, küçümen biçimi de var. 29 T yaşıt, eşit yaş, aynı yaşta olana yaşıt diyoruz. Eş olanlara da, aynı düzeyde olanlara da eşit adını veriyoruz. 30 da D gözde kelimesini yapmış. Göze, gözde biri, gözde öğrenci de D bir yapım ekidir. 4. Dördüncü sayfamızda ikinci yapım eki isimden fiil yapan yapım ekleri var. Demek ki bu kez kökümüz isim kökü olacak. Arkasından gelen yapım eki o isim soylu sözcüğün türünü değiştirerek fiile dönüştürecek. İsimden fiil yapan yapım eki. Örneklerimize bakalım ve eklerimize. Lale eki. Düz isminden düzlemek, baş isminden başlanmak, besi kelimesinden beslemek, yumurta kelimesinden yumurtalamak gibi örnekleri arttırabiliriz. Bağ isminden bağlamak. Çok işlektir, çok sorularda göreceksiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Lale eki eğer sözcüğünüz iki heceli ise kökü tek heceye kadar düşürmenizde fayda var. 2 ar er işlek bir ek, renklere çok geliyor eski Türkçe'de. Kara, kararmak, ak, ağarmak, boz, bozarmak, boz renge dönüşmek, mor, mor renge dönüşmek, morarmak ya da yaşarmak, gözünden yaş akmak anlamı var. 3 et, yön etmek, yön göstermek, göz, göz etmek. Dade eki yine yansıma sözcüklere geliyor. Fısıldamak, şırıldamak, kırkir, hıçkırmak, hay kırmak. 6 A E eki kan kanamak, kanın akma hali. Yaş yaşamak, yaş üstüne yaş ekleme hali. Tür, türemek, çoğalmak, tür. Dil, dilemek, dile gelmek, istemek. Ik, ik eki, birden birikmek, bir bir birikiyor ve çoğalıyor. Aç, tok, aç gibi düşününüz. Aç, acıktığımızda aç hale dönüşüyoruz. Yine lan, len eki uslanmak. Laş, leş eki sözleşmek. Sase eki susamak. İsim soylu sözcüklere geldi yine. Geldik 11 R eki deli, deli sözcüğüne getirilen R delirmek. İmse ya da ımsa az, azımsamak, az bulmak, benimsemek. 13 L, al, el 2 yön ismine gelmek, gelen, yönelmek, az, azalmak. Çok kelimesine getirilen al da çoğalmak sözcüğünü yapmış. Burada K ünsüzünün iki ünlü arasına girdiği için yumuşamaya uğradığını da görüyoruz. Yani ünsüz değişimi yumuşama ses olayı gerçekleştirmiş. Burada özellikle bu konunun ses olaylarıyla ne kadar bağlantılı olduğunu bilmiyorum, fark ettiniz mi? Eğer ses olayları konusunda netleriniz düşükse ya da neden yapamıyorum ben bunu diyorsanız, böyle bir sıkıntınız varsa lütfen Ses olaylarından önce çekim eki, yapım ekleri konusunu, sözcüğün yapısı konusunu iyice öğrenmenizi tavsiye ederim. Bu noktada bu peşi sıra çektiğimiz videoları izlemeniz faydalı olacaktır. Ve geldik üçüncü yapım eki. Fiilden isim yapan yapım eki. Demek ki kökümüz bu kez bir fiil kökü olacak. Arkasından gelen yapım eki fiil soylu sözcüğün yine türünü değiştirerek onu isim haline getirecek. Örneğin bilgi, bil fiil kökü, fiil iken g eki getirilerek o sözcük isimleşmiş ve isme dönmüş. İşte bu tarz ekleri göreceğiz burada. Çok sayıda eklerimiz var. Bunlardan birincisi ak ek. Konmaktan konak, binmekten binek, kaçmaktan kaçak, uç, uçmak, uçak. Al. Kurmaktan kural, doğmaktan doğal, ıç, ınç eki, ç, bastan basınç, sevmekten sevinç biçiminde. 4, aç, eç, say, aç, gül, eç, g, gi eki ya da bu sertleşik k, ki de olabilir. Bilmekten bilgi, saymaktan saygı, sevmekten sevgi, atmaktan atkı, yetmekten yetki. Çoğaltabilir. Çok işlek bir ek. Yine gıngin, kınkin, bu da çok yoğun gördüğümüz yapım eklerinden biri. Dalgın, bilgin örneklerini verebiliriz. Gangen, kanken eki, alıngan, unutkan. 8, I, I, U, Ü eki, ölçü, ölçmekten ölçü, yazmaktan yazı, kazmaktan kazı gibi. I, ıcı, ici eki, sürücü, satıcı gibi. Bu noktada mesela görücü, öğretici, öğrenici örneklerinde de ifade edebiliriz. Ilı, ili eki, ekmekten ekili, dikili, ekili dikili topraklar gibi düşündüğümüzde. İm, ım eki, giymekten giyim, ölmekten ölüm, basmaktan basım, yazmaktan yazım çoğaltabiliriz. 12 t, ti, tu, tü, belirmekten belirti, özenmekten özenti. 13 ıntı, akmaktan akıntı, sarsmaktan sarsıntı, mesela uzamaktan uzantı gibi. Gage, bilge, bölge, sömürge, gıç, giç, dalgıç. Ağan kelimesi olağan, durağan örnekleri artırabiliriz. Amak, emek eki, basamak, kaçamak. Alak, ek, elek eki, yatalak. Enek, gelmekten gelenek, tutmaktan tutanak. Maç, yırtmaç. Mesela bulamaç, bulamaktan bulamaç bir yemek adı. Maca, mece, bulmaca, bilmece. AE, sürmekten süre, dizmekten dize. Demek ki dize ya da mısra kelimesinin karşılığı ard arda dizilmiş dizeler bütünlüğü. Dize kökü dizmekten geliyormuş. Manmen eki göçmen, sayman. Baç, saklambaç. Bu daha az sayıda görüyoruz. Mur eki de yağmur sözcüğünde karşımıza çıkıyor.
Ve dördüncü son yapım ekimiz fiilden fiil yapan yapım ekleri. Kökümüz fiil olacak. Fiil kökü arkasından gelen ek onu yine fiil yapmaya devam edecek ve çekimli eylem olacak sonunda. Bunların sayısı biraz önceki eklere göre daha sınırlı sayıda. Bu eklerin bir kısmını çatı konusunda da göreceğiz. Fiilin çatısını anlatırken yine bahsedeceğiz. En işlek fiili fiil yapan ekler dır, dir, tır, tir. Yazmaktan yazdırmak, yemekten yedirmek. Bir kişi bir şeyi kendi yazabilecekken bir başkasına yazdırıyorsa mesela bunları biz ettirgen çatılı diyeceğiz ya da oldurgan çatılı diyeceğiz ilerleyen derslerde. Yemek, yedirmek gibi. 2. Il, il, yazmaktan yazılmak, sevmekten sevilmek. In, in, görmekten görülmek, sevmekten sevilmek. 4. Iş, iş, karşılıklı ya da birlikte anlamı veriyor. Dolayısıyla işteş çatılı bir fiil yapıyor bunlar. Bakmaktan bakışmak, görmekten görüşmek, yazmaktan yazışmak gibi. 5. It eki, yürümekten yürütmek, korkmaktan korkutmak, batmaktan batırmak, uçmaktan uçurmak gibi. Bu durumda oldurgan çatı yapabildiğini de göreceğiz arkadaşlar. 7. Ar, er eki, çıkmaktan çıkarmak, gitmekten gidermek. Alı, ele eki, ovmaktan ovalamak, eşmekten, toprağı kazmak anlamındadır eşmek, eşelemek. Ekle, iteklemek. I, I, U, Ü eki, kazmaktan kazımak, sürmekten sürmek. A, E eki, tıkmaktan tıkamak. Imsa eki, gülmekten gülümsemek, anmaktan anımsamak, hatırlamak anlamına gelmiş. Gın, gin, gun, gün, kun, kün eki, mesela seçmekten seçkin, yutmaktan yutkun örneklerini verebiliriz. Iksa eki, kanıksamak. Bu noktada ış, iş eki burada da görmüştük. İşte çatılı bir eki. Bu noktayı tekrar yıldızlayarak ifade etmek isterim. Çatı konusunu anlatırken tekrar gündeme getireceğiz ama bu noktada 1., 2., 3., 4., 5., 6. ve 7. ekleri fiil çatı konusunda döneceğiz. Bunlar kimi zaman edilgen, kimi zaman oldurgan, ettirgen ve işteş çatılı eylemlerin yapılmasında rol oynayacak. Geldik birlikte yapalım bölümüne. Burada dikkat edeceğimiz konu aynı eklerin, yazılışları aynı olan eklerin görevleri değişebiliyor. Ona ilişkin M ekine ilişkin örnekleri aldım. Birlikte anlamaya çalışalım. Arım balım peteğim, bir şarkı sözünden esinlenerek bu cümleyi yazdım. Benim arım, benim balım, benim peteğim. O halde im, im, ım, im eki burada birinci tekil iyelik ekidir. Neden? Başına benim, senin, onun getirerek buluyorduk. İyelik ekleri isim köküne geldiğini gözden kaçırmayalım. Gittim kelimesi aynı ek aslında. Sonunda M var ama bu kez nereye gelmiş? Fiil kökünden sonra kipeki O kipin kim tarafından yapıldığını anlatmış. İşte biz buna birinci tekil şahıs eki ya da kişi eki adını veriyoruz. Eklerin yazılışları aynı olsa da hangi köke gelip geldiğine, işlevinin ne olduğuna bakarak demek ki görevleri değişebiliyor. Buna dikkat edelim. Bir yolcuyum. Buradaki yolcu bir cümlenin sonuna geldiği için ben bir yolcuyum. Cümleyi böyle düşünelim. Dolayısıyla cümlenin yüklemi isim yüklem olmuş, yargı üzerinde taşımış, ek fiilin geniş zamanı olmuş. Bakınız ım, imlerin 3 tane görevini gördük. Geldik dördüncüsüne. Eğer bu cümle bizim ev biçiminde olsaydı, bizim ev, benim, benim dersim, benim kalemim gibi olsaydı, buradaki im daha önce anlattığımız üçünden de farklı olacaktı. Bu kez ilgi hali olacaktı. Yani isim tamlaması kurmaya yarayan tamlayan eki görevini alacaktı. Bir diğeri ise yapım, ölüm, kalım gibi sözcüklerde olsa bu kez ne oldu? Tek tek ayırırsak yapmaktan yapım, ölmekten ölüm, kalmaktan kalım fiil köklerine getiren, fiili isim yapan yapım ekleri olmuş. Birim mesela zaman ölçüsü birimi, ağırlık ölçüsü birimi gibi düşündüğümüzde birim burada isim köküdür. İm ise o ismi isim yapan bir yapım ekidir. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün dersi şöyle bitirmek istiyorum. Gençler istikbalin güneşidir. Mustafa Kemal Atatürk.